Canlarım merhabalar. Bana böyle bir takı kutusu geldi. Hediye. Size de göstermek istiyorum. Şöyle açıyoruz. Bakıyoruz içinde neler var. Şöyle küpeler, artık küpe takmaya başladım ya. Şöyle küpeler canlarım. Ondan sonra sessizlik lütfen. Şöyle bir küpe. Yine. Ondan sonra böyle bir broşür mü? Ne diyordu buna ya? Takıyorsunuz ya yakanıza, ondan işte. Ondan. Aa, bu da çok güzelmiş. Şöyle taşlı bir küpe. Artık bol bol küpe takacağım arkadaşlar. O yüzden bol bol küpe göndermişler. Şöyle taşlı bir küpe. Ve bu da kolyemiz. Çok güzel bir kolye. Bunları ben beğendim. Bunu ben beğendim. Sonracığıma şöyle bir kolye arkadaşlar. Bu kadar. Sayfayı da bırakacağım. Sizler de sipariş vermek isterseniz verebilirsiniz. Öptüm.